Hepinize Mister kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar Mobile Legends Bang Bang oynuyoruz. Süper bir MOBA oyun. Sizler de kesinlikle zaten duymuşsunuzdur oyunun adını. Bugün sıfırdan başlayacağız. Güzel bir şekilde sizlerle birlikte de oynayabiliriz istiyorsanız. Oyunu tamamen öğrenmeye çalışacağız. Nedir ne değildir, bunun hakkında bir video olacak. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle videoyu aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve aşağıda vereceğim linkten siz de Mobile Legends'ı indirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz, oynaması beleş. O yüzden direkt oynayabiliyorsunuz abi. Hiç sıkıntı yok. Hemen başlıyorum. Bir karakter oluşturmamız gerekiyor. İlk değişim ücretsiz. Bu yüzden endişelenme falan. Tabii ki buraya ne yazacağız kardeşim biliyor musun? mister Yankee yazıyoruz. mister Yanık yazıyoruz tabii ki de. Şöyle diyerekten Türkiye seçiyoruz. Türkiye. Hemen cinsiyetini seçiyoruz. Karakterin cinsiyeti erkek olsun kral. Kral erkek olsun ve tamam diyorum. Şu anda diyor ki oyuna başlamak için bir kahraman seç. üç kahraman elde etmek için üç savaş tamamla. Tamam, şu Dyrroth'tan başlayayım. Güzel gözüküyor kendisi. Savaşçı kolay diyor. Bir dakika. Ha, nişancı ve Vexana da büyücü. Ben savaşçı seçerim arkadaşlar. Bu tarz oyunlarda savaşçı çok hoşuma gidiyor. Dyrroth'u seçtim arkadaşlar. Direkt savaşçıyla başlayalım. Zaferin sırlarından biri de sesi açmaktır diyor. Bu arada Mobile Legends arkadaşlar zor bir oyun değil. Öyle e, çok karışık falan filan bir oyun değil. Gayet kolay, herkesin oynayabileceği tarzda bir oyun ve maçlar o kadar uzun sürmüyor. Öyle yarım saat kırk beş dakika falan filan uğraşmıyorsunuz. on dakikada falan bitiyor gayet güzel bir şekilde. Onun da bir avantajı var. Evet, şu an oyun başlıyor abi. Bir de Türkçe abi. Oyunda Türkçe desteği var arkadaşlar. Türkçe dil desteği var. Direkt şu anda başlıyorum. Evet, şu an bana oyunu öğretiyor aslında. Temel saldırıyı kullan. Ha, buna basınca oto, oto saldırı yapıyor. Tamam. Buradan skill açabiliyorum. Alan hasarlı. Ha, bunu seçiyorum ve vuruyorum. Oğlum çok güzel lan oyun. Tamam. Devam ediyorum. İkinci skillimi deniyorum. Sıçrama diyor. Bu da yine şöyle e, eğim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha, bu kafa atıyormuş. Bir daha basınca ne oluyor? Oo, güzel. Şimdi botlar yirmi hareket hızı. Bot ver abi. Hızlanalım biraz. Becerileri yükseltebiliyorum. Tamam. Mesela şöyle. Daha öğreneceğiz arkadaşlar. Durun. Daha öğreneceğiz. Direkt şöyle saldırarak. Tamam, devam ediyorum. Ultini aç. Ha, bu da ulti hasarı. Bu nasıl bir şey lan bu? Tamam, şimdi geldi bu eleman Belmont.
Senin gibi zayıf biri nasıl tanınır ki?
Bak, zayıf mayıf ayıp oluyor kardeşim. Ayıp oluyor ha, haberin olsun. Güm. Yat aşağı yat. Evet. Şimdi kuleleri yıkacağız. Kule üreteceğiz. Tek başınayken kuleye yaklaşma. Minyonların hasar tanklaması. Ha tamam. Minyonlar tanklayacak. Ben de arkalarından destek atacağım. Şu küçüklerde minyon galiba. Bu arada oyun harbi güzel arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi?
Evet, bir kule yıktı diyor. Zaten Türkçe dil desteği mükemmel olay. Bayağı iyi. Ultimi atıyorum. Nereye? Oy! Oğlum ne güzel lan ulti. Vallahi bayağı iyi ha. Üste saldır. Şimdi dur. Minyonlar tanklıyor, biz saldırıyoruz kral. Saldır. Saldır. Hadi oğlum. İşte bu. Güzel. Tamam. Ya basitti. Ez çerez. Mayonez. Tamam güzel. Kazandık şu anda. Tamam. Victory'yi aldık. Devam ediyorum. iki level oldum. Gayet iyi. X P geldi falan filan. Tamam. Devam et diyorum. Dyrroth yeni kahraman alındı. Hücum ani hasar. Ben bu karakteri sevdim. Ben bununla oynayacağım baba. Bu güzelmiş. Ben bunu hoşuma gitti. Map şu şekilde. Müttefik üstten saldırıyoruz. üç tane koridor var. Rakip üstte aynı şekilde. Onların üstünü yok ettiğimiz zaman bu işi yapacağız. Şimdi ilk şu skill'le başlıyorum.
Görev. Düşmanın dış kulesini yık.
Dış kuleyi yık. Şimdi sağ üstten can, can alacağım ya. Koşmaya gerek yok. Şu an için e, devam ediyorum. Bu arada solda yine Türkçe çevirili. Oradan şey okuyabiliyorsunuz. İşte maçın gidişatı hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Şu anda bana dediği şey yapıyorum. Üst koridordan ben gidiyorum. Bak üstten de bana gelen iki kişi var. Selamünaleyküm. Hop. Kral sakin ol. Sakin ol. Yat yat yat. İki kişi dalıyorlar. Hiç fark etmez. Gel oğlum. Hadi işte bu. Tamam güzel. ikide iki. Sağ üstten ne fiziksel saldırı ve can istiyorum. Şurada minyonları keselim. Tamam. İkinci skillimi açtım. Sıçrama. Şimdi buradan şu kuleyi tanklayın. Tankla kral. Hemen saldırıyorum. Evet, orada bir skill yanlış gitti ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hadi. Ve ilk kuleyi yıktık kral.
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
Devam ediyoruz üstten. Adamlarım var ya, içinden geçeceğim. Sen rahat ol. Seri katil. Güzel. Şuradan ultimi de açtım. Güm. Üf. Adamın içinden geçtim kral. Adamın var ya içinden geçtim resmen ha. Tamam şu kuleyi de devirelim. Vur. Vur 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 vur. Hadi oğlum. Kahraman işte. Ha, ekipman satın almayı unutuyorum ben. Şimdi sihirli bot diyor falan diyor. Dikenli gülle fiziksel saldırı yüzde otuz, otuz beş çok iyi. Tamam. Geliyorum. Ya sen hayırdır? Sen hayırdır oğlum? Yat aşağı. Allah Allah. Olaya gel ya. Siz bizi cıvata mı sandınız oğlum hiç oynamadık diye, hayırdır? Ha? Güm. Biraz tabii skill'lere alışmam gerekiyor. Ama oyunun mantığı gayet basit. Hani öyle zor değil. Tamam.
Koridordaki tüm kuleleri yıktık.
Ah hayır, ana kule vuruyor bana. Belmont nereye gidiyorsun? Gel. Aa, skill'i yanlış attık kral. Güm. Ultiyi güçlendir. Şimdi şuradan aşağı doğru geçelim. Sağ üstte ne var? yetmiş fiziksel saldırı diyor. Şunu aldım. yüzde on fiziksel saldırı. Şunu da aldım. Bunun hepsini aldım lan. Alay, bu arada direkt buradan ana kuleye saldırsak ne olur? Sen ne yapıyorsun kral? Yat. Dur bir dakika, dur bir dakika. Sakin ol.
Güm, sen de öldün. Buradan ana kuleyi devirebilir miyiz acaba? Ben yoksa çok mu? Ha, geri çekilmem gerekiyormuş arkadaşlar. Geri çekil talimatı aldık. Şuradan yine güçlendirdim.
Zayıf biri nasıl
Çok iyiyiz. Bu ne lan? Oha, şuna bak. Arkadaşlar basıyorum. Allah'a emanet, saldırıyoruz şu anda. Kuleyi devirmek üzereyiz. Vur oğlum. İşte bu. Gayet iyi. Gayet iyi. Güzel lan. Devirdik adamları. Tamam. Devam, zaferi aldık. üç level oldum mu? Aga be, çok on X P kaldı. Neyse, önemli değil. Tamam. Yeni kahraman alındı. Leyla bitirici hasar diyor. Nişancı bu.
Ben de öyle.
Vay, öyle diyorsun madem. Gel o zaman.
İşte bu. Yapabileceğimizi biliyordum. Hadi çak bir beşlik.
Çak. Şöyle mi çakayım? <laughs> Evet, güzel.
Hadi şimdi biraz yeni arkadaşlar edinelim.
Sen güçlü bir ablaya benziyorsun. Dur. Klasik tıkla ve savaşa hazırlan. Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Bir tur daha gömelim rakipleri. Şimdi giriş. Bu arada artık diğer oyuncularla başlıyoruz herhalde. Gerçek oyuncular var. Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar siz de daha önce oynadınız mı Mobile Legends? Bana aşağıda taktik verebilirsiniz. Ben Dyrroth seçeceğim kral. Mükemmel birisi ya Dyrroth. Bayıldım. Bundan sonra benim main Dyrroth bu oyunda, haberiniz olsun. Onu da söyleyeyim. Evet, ha, son ayarlama diyor şu anda. Kostüm falan da... Aa, bende hiç kostüm yok. Kostüm falan açarız ama pahalı. Şu an açamıyoruz ama umarım açarız ileride. Evet, başlıyoruz. Karşıda Japon e, rakipler var. beş kişi. Orada da yine Dyrroth varmış. İpucu bir rakip kuleni okuyamadım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Devam. Can alıyorum abi. Koşmaya çok gerek yok gibi ya. Zaten biraz güçlü olursam o işi hallediyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Vay. Tamam, artık yanında kesin.
Minyonlar doldu.
Takımdan bu arada mesajlaşabiliyor. Orada bir şeyler diyorlar. Daha orada tam çözemedim. Şu çalıda mesela beni göremiyor değil mi?
Müsaade et de seni öteki tarafa erken yollayayım.
Oho, ne güzel lan. Çeviri çok iyi bu arada arkadaşlar. Gel. Hop. Zınk. Yat. İki kişi geliyor. İki kişi. Yardım et. Austin yardım et. Aa, atak yapamadım. Adamın skill'i beni şey yapıyor. Güm. Tamam, güzel güzel giriyoruz. İkinci skill'imi açtım. Hemen deviriyorum. Hemen deviriyorum. Vur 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 vur. İşte bu.
Yıktın.
Tamam, güzel abi. Şuradan fiziksel hasar ver, tamam. Aa, vuramıyorum yine. Şu eleman var ya, hep şunun yüzünden ha. Gel lan buraya. Yat.
Kan.
Tamam, güzel. Bunu aldık. Bak sana bir ulti atayım da bir gör. Sana bir ulti atayım da sen bir sen bir gör, gel gel.
Düşman katledildi.
Şu minyona keser miyim bunu? Keserim, vur. Vur. Keserim, vur.
İşte bu. Tamam. Güzel. Oğlum çok iyi ya. Bir dakika, ben hep buradan buradan gitmek istemiyorum. Ben biraz ortalara bir gideyim. Burada canavarlar var. Bunları kesince güç mü veriyor bize? Ne oluyor bilmiyorum. Bir deneyelim bakayım ne olacak. Gel oğlum. Aa tamam, bir dakika. Kestim. Ha bu bana altın veriyor. Onunla da kendimi güçlendiriyorum gibi bir şey sanıyorum. Tamam. Şuradaki bir ayıyı keseyim. Ayı gel lan böyle. Güm. Gel gel gel. Sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Şu büyüğü kesebilir miyiz arkadaşlar? Bir deneyelim mi? Bir deneyelim mi? Bakayım. Vallahi kesiyorum. Dur bakayım bir. Hadi. Vur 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 vur. İşte bu. Oğlum çok iyi ya. Bir şey değil mi? Bayağı iyi şu anda. Gayet iyiyiz. Adamları devire devire gidiyoruz. Şunu bir devireyim. Kule bana saldırsın kardeşim. Yani e, demirden korksak trene binmezdik. Yenilenme beş saniye önce miktar can. Yenilenmeye bastım. Ha bu da beni yavaş yavaş iyileştiriyor sanırım.
Dersi almalısın.
Tamam. Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakin olun. Ultimi harcamayacağım. Şimdi kuleyle bir vs bire giriyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Aa buraya çalışmıyor skill'ler. Kaç. Baba ka baba aga be. Öldüm. Tek başınayken kuleye yakın. Tamam. Tamam. Ya bir işte riske girelim dedik. Bir ne oluyor acaba diye deneyelim dedik. Yoksa biliyorsunuz arkadaşlar. Üstten üstten gitmeyeceğim ben ya. Ben şöyle ortadan gideceğim. Bu arada bizimkiler bitiriyor maçı. Maçı bitiriyorlar ha, dur. Lan durun, beni bekleyin. Selamünaleyküm. Ne haber? Ne haber? Aa, beni stunladı. Yat aşağı. Geliyorum. Şu ultiyi var ya bir gömdüm mü kaleye o iş biter, ben sana diyeyim. Şunu geliştir, şunu geliştir. Bir daha geliştir. Beyler ne yapıyorsunuz burada? Parti varmış. Parti varmış. Vur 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 vur. İşte bu. Gayet iyi kral. Mükemmel, mükemmel. Kuleyi devirdik ve ikinci zaferimizi aldık. Devam ediyorum. üç level oldum. Tamam, madalya sandığı açıldı diyor. Yeni büyü açıldı. İnfaz. Lütfen uygun bir savaş büyüsü seç. Onlara bakacağız. Onlara bakmamız gerekiyor zaten. altı bin altın geldi. Savaş alanı temizleniyor. Tamam, devam et diyorum. Her alanda mükemmeliz. yüzde doksan beş oyuncuları geçmişiz arkadaşlar. Görüyorsun. Tamam, denemeler kitabı açıldı diyor. Mevcut sezon henüz başlamadı. Hmm, denemeler kitabı. Neymiş bu? Seviye artışı. Seviye ödülünü hemen al. Tamam. üç gün boyunca maçlardan yüzde yüz X P mi? Bayağı iyi. Tamam, şunu da alabiliyoruz mu? Alamıyoruz daha. dört olamadık. Başka şöyle bir bakıyorum ne var ne yok diye. Ekip var arkadaşlar. Burada.
Selamlar millet. Bugünkü videomuzda sizlere yenilenen ekip sistemini tanıtacağız.
Vay.
Siz oyuncularımıza daha iyi bir görsel deneyim sunmak için ekip arayüzünü yeni arayüze uyarladık.
Abi Türkçe dil desteği çok iyi olay ya.
Ekip aktiflik görevi sistemi yenilendi ve oyuncular artık ekip görevlerini tek başlarına veya ekiple birlikte tamamlayarak aktiflik puanı kazanıp ekip seviyesini yükseltebilecek. Ayrıca ekiplere yeni bir seviye bazlı ayrıcalık sistemi de eklendi. Ekibinizin seviyesini yükselterek üye sınırını genişletebilir ve yeni ekip avatarlarının kilidini açarak ekibinizi özelleştirebilirsiniz. Ekip seviyeniz yükseldikçe daha geniş ekip boyutu, ekip yıldızı koruması ve daha da havalı bir gelişmiş ekip öneki gibi daha fazla ayrıcalık elde edeceksiniz. Arkadaşlarınızı toplayın ve kendinize has ekibinizi kurun.
Evet, buradan arkadaşlar ekip de kurabiliriz abi, bir şey diyeyim mi? Lig koruma kartı etkin sıralama lobisine. Tamam, güzel abi, gayet iyi. Ekip, bir tane de ekip kurabiliriz aslında. Sonraki videoda bir de ekip kuralım mı beyler?
Bugün merkezde check-in yapmış mıydım ben ya?
Şöyle profilimi görüyorum. I D'm var. Şu I D'den galiba beni ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Oradan ekleyin, birlikte oynarız. Yeni Mistik Zafer Madalyası mı mevcut? O neymiş be? Burada istatistikler falan gözüküyor. Sosyal dediğim zaman burada neler var? Arkadaşlar eklenebiliyor. Oyun arkadaşları falan, tamam. Evet, şu an hesabımı bağladım ve bana ödül verdi. Yıkımın çocuğu diyor, tamam. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük Mobile Legends'ın sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdaki vereceğim linkten siz de e, oyunu indirmeyi unutmayın. Birlikte oynayalım. O zaman kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.